Hep hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoda söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar pazartesi, çarşamba ve cuma günü, pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri video gelecektir arkadaşlar. Ama onu değiştirsek. Şimdi düşüneyim. Bence her gün video gelse güzel olabilir. Evet arkadaşlar, her gün video gelsin. Oh, orada birisi vardı. Aa, eşyalarımı çaldı. Yardım eder misiniz? Ne olursun. Evet, sana yardım edebilirim. Hatırlıyorum bunu. Ormanda da sana yardım etmiştik biz sanki. Ay, yardım edin. Ben, hırsızlar. Hırsızlar eşyalarımı çaldı gibi bir şey dedi. İnşallah bize yine Great Ball verir o. Hatırladığınız üzere arkadaşlar, önceki videoda dal yaprağın evrim geçirmesine izin vermemiştik arkadaşlar. Çünkü ben öyle istemiştim arkadaşlar. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Dal yaprak evrim geçirmesini istiyorsanız e, yorumlara yazın. Dal yaprak evrim geçirsin mi geçirmesin mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar cevabını. Geçirirsin diyorsanız geçir, geçirttireceğim. Geçirmesin diyorsanız geçirttirmem arkadaşlar. Ama yorumlarda yazmazsanız da arkadaşlar e, şey yapabilirim direktman. E, direkt e, şey yapabilirim arkadaşlar. Pokemon Pokemon'umu ben kendi e, kendi isteğime göre evrim geçirttirebilirim. Yani ya evrim geçirttiririm ya da geçirttirmem. Absorb buna tek atması lazım. Yani tek değil. O kadar daha güçlenmemişiz. <laughs> Hadi bakalım. Ee, Bitrekko. Arkadaşlar sevdim. Ben seviyorum ya. Dal yaprak güzel Pokemon. Ee, seninle savaşmak istemiyorum. Ya üç yüz altmış derece kafalarını çeviriyorlar ha. Onlara bir şey dedim de ya. Ee, ee, Quick attack. Absorb buna ne kadar vurur? Az vuruyor diye biliyorum ben buna. Evet. Düşündüğüm gibi. Aa, ama biz dü, dün e, hatırladığınız üzere bir önceki videoda Pursuit saldırısını öğrenmiştik on altı level olunca. Bu biraz daha iyi vuruyor. Evet arkadaşlar. Ee, bu biraz daha evet iyi vuruyormuş. Dal yaprak gördüğünüz üzere e, biraz daha gelişti. Ama ve lakin bizim şu üsttekileri kırmak için bir kat item'ına ihtiyacımız var. H M'sine.
Ve o H M içinde şehre geri gitmemiz gerekecek. Şehre geri gitmemiz gerekecek. Hayır, double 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 savaş. Double double savaş. Double double savaş. <laughs> Double double dört savaş oluyor. Ee, Absorb Geodude'da, Tackle'da Sohomistiye. <laughs> Bir tane daha Geodude varsa direkt ölebilir. E, kolay iş. Dal yaprak on yedi level oldu. Absorb, Tackle. Canım, e, dal yaprağın canı azalmış, onu çoğalttım. Arkadaşlar. Benden can çekti. Her neyse. Pursuit saldırısını yapalım. E, tackle yapalım. Tackle'la evet işini bitirdik. Kritik vurduk ikimiz de. Yani baloncukta dal yaprakta kritik vurdu. Hemen onu yenecek bir saldırım var. Pursuit var. Ee, yenebilir diye düşünüyorum. Tackle. Ee, bir quick attack'lık iş kaldı diye düşünüyorum. Ee, hemen şöyle bir quick attack atarsak, tackle atarsak, quick attack direkt zaten işini bitirmeye yetti arkadaşlar. Hmm, baloncuk dokuz level oldu. Arkadaşlar, bir bakmışsınız on level olmuş. Dal yaprak evrimi geçiriyor. Hayır. Arkadaşlar, dediğim gibi bunu sizin kararlarınız verecek. Aa! İstemiyorum antrenör. İstemiyorum. Gelmeyin gelmeyin ya. Absorb. Absorb point point. Absorb absorb point. Absorb yokmuş ki zaten. Point. Grass tipi saldırım var mı benim? Ee, grass tipi saldırısı. Ee, Geodude'da grass tipi de saldırı daha çok vuruyor. Ee, Absorb grass tipi saldırı olduğu için o çok fazla vuruyor. Baloncuk'un da Water Gun'ı fazla vurur yani. Su tipi saldırılar, grass tipi saldırılar Geodude'da çok vuruyor. Ee, easy, easy. <laughs> Bir Geodude da Pursuit ile işini bitirebilirim diye düşünüyorum. Bir Pursuit artı bir Pound'la işini bitirebiliyoruz. Ama bunu yapmadan önce hemen şehre geri gitmemiz gerekecek. Çünkü çok önemli bir şey var. Buradan back. Repel'i basmam lazım. Çünkü çimenlerden bol bol geçeceğiz şimdi. Hop. Şehre geri gitmem lazım. Çünkü o görevi yapmak için bizim buna ihtiyacımız var. Şimdi göreceğiniz şey. Repel tam zamanında bitti zaten. Bu ev değildi o. Bu evde. Bu evde. Evet, bu evde.
Evet, bu evde. Bu abiyle konuştuğumuz zaman bu abi bize kat item'ını verecek. Hemen sıfır bir. Evet. Teşekkürler abicim. Bize hemen verdiğin için. Şimdi bu hemen hemen bir Pokemon'umuza vermemiz gerekiyor. E, Rock Tomb'umuz da varmış. Yok, kullanmayacağım Rock Tomb'ı. Hemen katı e, baloncuk alamıyor. Dal yaprağımızı hemen verelim. Evet. E, katı Pound'un yerine koyabiliriz. Hadi bakalım. Dal yaprak katı öğrendi. Hızlı bir şekilde geri gidelim. Ama karşımıza çok fazla Pokemon çıkacak. Bunu hesaplamamıştım. Oy, aşağıdan geçelim. Üstte de eğitmen varmış. Üstte belki toprak yoktur dedim de. Hem toprak hem eğitmen varmış üstte, en tehlikelisi. Buradan bir gidelim ilk önce. Evet. Hızlı bir şekilde. Tre e, Allah! Ya! Stinky. Güzel bir Pokemon'a benziyor da gerek yok. Ee, yakalamamız gereken bir Pokemon var. Aa! Arkadaşlar bir sonraki Gym Savaşı'nda e, box tipi Pokemon'lar olacağı için e, dövüş tipi Pokemon'lar olacak bir dahaki salonumuzda. E, ama ve lakin e, o salondakileri yenmek için bir fly fly tipi bir Pokemon'a ihtiyacımız var. Fly tipi Pokemon için de ben Zubat, Zubat'ı düşündüm. Zubat alırsak yani bence mantıklı. Eter. Tamam, en sevdiğim item. E, Zubat düşündüm. Zubat da ileriki mağaralardan birinde var evet arkadaşlar. Burada da bir item var. Şurada hemen gidip alalım onu da. Bir X Special. X itemlerini kullanmayacağım arkadaşlar. X itemlerini. Onları satacağım. I, yardım eder misin? Pico içeride kaldı. Aqua takımından birisi onu kaçırdı. İçeride o kaldı. Onu alır mısın? Pico! Onu kurtar benim için. Şurada bir malzeme var ama e, karşıma çok fazla Pokemon çıkacaktır. Ve repelimiz de yok. Onun için geri kaçtılar. Ve Aqua takımı geri. Sen ıslanmadın mı Aqua takımındaki şu adam? Ben seni pataklamıştım. Evet, pataklamıştım ben seni. İyi bir pataklamıştım. Ee, katı deneyelim mi arkadaşlar? Kat güçlüymüş. Absorb da iyi de. E, absorbumuz şu an yok bildiğiniz üzere. <laughs> Ee, arkadaşlar X P share'ı alırsak X P share'ı Zubat'a vermeyi düşünüyorum. Ee, Zubat'a. Bu bölümde almayız Zubat'ı da. Bir dahaki bölümde falan. Pico diyen amca. <laughs> Buranın ilerisi yoktu. Evet. Onun, buranın ilerisini sonradan açacağız.
Rock Smash öğrendiğimizde. Yok, Rock Smash miydi? Strength miydi? Onu öğrendiğimizde. Şimdi e, City'ye gidebiliriz, şehre. E, Aqua ekibindeki adam hem Pika'yı Pika'yı kaçır, Piko'yu kaçırmış. Hem de adamın malzemelerini kaçırmış. Adam malzemelerini geri götürebiliriz. Kardeş, malzemelerini bak getirdim hadi. Great Ball hediye etti bize. Teşekkürler. Bak burası başkanın odası. Başkanla konuşmak ister misin? Başkanın e, sana verecek e, hediyeleri olması lazım. Sen bizi kurtardın. Beni kurtardın. Başkanın sana hediyesi var. E, baş, ve başkan sana birkaç görev verecektir. E, Pokénav vereceğim sana. Pokénav vereceğim. Kısaca anlatıyorum arkadaşlar. Orada yazanı değil. Çünkü bunlar olacak. Sana Pokénav vereceğim. O bir telefon gibidir. E, dokunmatiktir. İstediğini arayabilirsin. Map'e oradan bakabilirsin. Ve ödülün olarak da bir X P Share. Ee, Zubat'ı alana kadar arkadaşlar X P Share'ımızı şeye verelim. Ee, X P Share. X P Share. Onu sonra mı alıyorduk? Burada almıyor muyduk ya? Ben her şeyi yanlış mı hatırlıyorum ya? Ee, Zubat bulana kadar onu baloncuka veririz X P Share'ı. Tamam sen geldin. Sen mi veriyorsun bana Pokénav? Pokénav'ı verdi. X P Share lazım bana. Pokénav değil, Pokénav değil. Tamam. Pokénav. Ee, maç kal. Buradan arayabiliyoruz. Ee, başkan konuşuyor. İyi iyi. Ar, e, beni arayabildiğine göre Pokénav'ını almışsın. Dem- bu da demektir ki iyi. İyi iyi. X P Share'ımı verdiniz mi ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Burada almıyor muyduk X P Share ya? Ee, her neyse. Birazcık ilerleyelim. Buradan mı gidiyoruz? Bir saniye arkadaşlar. Bir şey yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Biraz bir yarım saat falan düşündüm. Kafama vurdum vurdum düşündüm. Düşündüm, hatırladım. O bize görev verirdi. Görev verdi. Ve biz onu görevini yapıp ona gelince o bize X P Share'ı verecektir. Artık bu şehirde hiçbir işimiz kalmadı. Gidebiliriz. La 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 la. Ana May var orada ya. Sen kesin Pokemon'la evrim geçirtmişsindir ya. Ben geçirtmedim. Uuu, Pokenav'ını almışsın. Beni de kaydeder misin Pokenav'ını? Evet, kaydettim ya. Ama sen kesin evrim geçirtmişsin değil mi? Lotad, Lotad yakalamış. Ee, ona Absorb çok vuracaktır. Evet. Yaşasın. Hayır, vurmadı.
Kat vurur ama. Kat vurur. Kat vurur. Kat fazla vurur. Ya. Benim niye dediğim her şey olmuyor ya. Tamam kat vurdu da. Absorb absorb. Ölecek ama artık can. Tamam. Kendi canından verdiğin için teşekkürler. Ee, on sekiz level oldu. Pokemon değiştirmeyeceğim. Torch. Ana! Evrim bir level sonra evrim geçiriyor. Da gerek yok bence senin evrim geçirmene ya. Her neyse. Arkadaşlarımız belirleyecek bunu. Allah! Yaktı yaktı. Ne yakıyorsun kardeş? Ember yakıyor yakıyor, çok yakıyor. Canımı yaktın. <laughs> Baloncuk. Senin şey saldırısı öğrenmen lazım. Sen hiçbir şey yapamazsın ki ya. Arkadaşlar ya. Nasıl yenildik biz? Onu pek anlayamadım. Hayır. Oh! Çok sinirliyim şu an ya. Abicim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya hayır ya. beş dakikalık yol var buradan oraya. Bir de Pokemon'ları hesaplarsak beş altı dakika yol var. Ya Repel de yok üstümde. Hmm. Çok sinirliyim. Buradan gitmiyoruz. Ya hep yanlış yere girdim ya. Uf. Stres yapma hemen. Stres yapma. Stres yaptıkça kaybediyorsun hep. Onun tortik, Torchick'inin emberi çok iyi ama. Benim bunu dal yaprağı evrim geçirtmem lazım. Yoksa yenemeyeceğim kesin. Yani bu kasabada değil. Daha ilerideki şehir. Hop. Tamam. Çık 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 çık. Geldik buraya. Buradan gidiyorduk. Hop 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 hop. Hayır. Hop hop hadi gidelim. Ya. Run. Hop. Canımın azalmasını istemiyorum. En başta doğmamızın sebebi de arkadaşlar şey, A Flight Pokemon. Zubat mı bu mu? Zubat mı bu mu? Düşün hemen, Zubat mı bu mu? Zubat mı bu mu? Ama bu normal ve flying, e, Zubat Potion ve flying. Yani daha iyi. Hem Zubat evrim geçince Golbat'a dönüşüyor. Çok tipsiz bir şey dönüşüyor ama gücü bayağı artıyor.
Hem bu oyundaki Zubat'ın tipi çok güzel. Seviyorum yani. Buradan gidelim. Aa, biz katı öğrenmiştik. Buradaki itemleri alsam mı? Yok ya. Gerek yok. Sonraki bölümlerde alırız. Dert etmeye gerek yok da şuradakini alırım. Ama bu kesin X itemidir. Ben X itemlerini kullanmayacağım. Çünkü o tip yerlerde çok fazla X item oluyor. Geldim May. Seni dövmeye geldim. Gel buraya, senin kafanı gözünü kıracağım. Hayır. Pokemon'ların kafanı gözünü, kafasını gözünü kıracağım. Ee, m, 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 m. Burada bir kat yapmam lazım. Kat. Natural Power. Canımın gitmesini pek istemiyorum. İstediğim bir şey de değil yani. Speed attı ya yine. Kat ıskalama, hadi hadi hadi. Astonish. Ab, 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 absorb. Absorb. Tamam. iki yüz beş. Baloncuk başa geçirip dal yaprağı can mı bassam diyecektim de. Yok ya. Kat. Küçük. Fokus enerji yaptı. Bir dahaki tur çok vurabilir. Ee, potion. Dal yaprak. Evet arkadaşlar, ben bir yere gittim de canım gitmiş. Zırt bir şey, zırt pırt bir şey oluyor ya. Gıcık oldum. Kat. Hayır. Her neyse, o kadarını da yenersin değil mi baloncuk? Şimdi bir baloncuk alacak ya, ona yanıyorum ben ya. Ben hepsini şey dal yaprak alacak diye düşünmüştüm. Her neyse, Water Gun saldırısını öğrendi. Bu da demektir ki Torchic'e karşı artık daha güçlüyüz. Evet. Hızlı bir şekilde gidelim. Pokemon'ların canını dolduralım. Çakmaymış Rejoice. Tamam. Ve videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.